Allah'ın izniyle 2020'nin hasadını yapacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Fırçayı alalım. Fırça. Bereketini versin. Herkese ilk hasat hayırlı olsun inşallah. Onu da mı? Şunu uzaklaştırmak. Hadi oralar silkele. Ver bir de Mustafa'ya ver. Mustafa. Aç. Çok.
Olacak. Zaten bitmiş.
Anne ben uyuyorum.
İyi mi?
Vay vay geliyor.
Bu sene bal sezonumuz bitti. Şu an bal akımımız bitti. Gördüğünüz gibi hasadımızı yaptık. Hasadımız da iyiydi. Allah'a şükürler olsun. Balımızı aldık. İnşallah tüketime sunacağız. Şimdi İstanbul'da orada hayat hem şartları zor, bir de orada sosyal yaşam yok. Yani orada tamamıyla betonlaşmış bir şekilde bir hayat var. Zaten daha önce de ben köydendim, İstanbul'a gitmiştim. Benim hayalimde de bunlar olan şeylerdi. Oradan geldim, arıcılığa başladım. İlk başta bir kovan aldım. Orada biraz tecrübe edindim bir yıl. Daha sonra o bir kovanı 2 tane arı yaptım. Diğer yıl 8 tane ekleyerek bu işi 7 yıldır yapıyorum. İlk baş hobi gibiydi aslında. Hani bir arımız olsun da balımız gelsin gibiydi ama işte işin içine girince zevkli bir iş olduğunu, bereketli ve kazançlı bir iş olur görünce bu işi geliştirdim. Şu an kovanım net olarak 190 tane kovanım var. Yani bu sene bir 2 ton kadar organik bal olarak organik üretimi yapıyoruz belirtmiştim. Bekliyorum inşallah. Bir 2 ton kadar bekliyorum. 2 ton yıllık gelirim 200 bin lira kadar oluyor. 200 bin lira kadar bir gelir elde ediyorum. Bunun 200 bin lira derken işte bir masrafı da bir 20-30 bin lirada bir masrafı oluyor. Biz ailece çalışıyoruz. Çocuklarımla birlikte çalışıyorum. İşte senelik olarak sadece biz yılda tek bir sefer bal hasadı yapıyoruz. Sabit arıcıyız. Bizim burası yayladır.
O şekilde geçimimizi yapıyoruz. Gerçekten de arıcılık keyifli bir iş, zevkli bir iş ve aynı zamanda gıda olarak da ürettiğimiz bal şifadır yani. Ben bunu balı burada özellikle hep tüketiciye bizzat kendim iletiyorum. Tüketiciye sunuyorum. Yani aracı pek araya koymuyorum. İstanbul'a götürüyordum. Oradan yeğenim markalaşıp yurt dışına gönderebileceğimizi söyledi sağ olsun. Ve markamızı Bal Doğası olarak tescil ettirdik ve Rusya'ya, İtalya üzerinde Avrupa'ya da bal gönderiyoruz. Şehir hayatı gerçekten de sıkıcı. Çünkü hiçbir doğallık yok. Doğallık olmadığı için yani adam ister istemez sıkılıyor. Burada stres yok. Doğayla baş başasın. Yani daha huzurlu bir şekilde yaşam kalitesi yüksek olan bir hayattır burası. Arılara bir çocuk gibi bakıyorum. Her zaman günde 2-3 sefer kontrol ediyorum, takip ediyorum. Kim, hangi arı nasıl çalıştığını, nasıl olduğunu her gün günde 2-3 defa inceleyerek bir çocuk gibi, bir bebek gibi bakıyorum.
Biz İstanbul'da ben 3 yaşındayken buraya geldik, köye geldik. Köyde ailemizle beraber çalışıyoruz. Arılarımız var. Hasatımızı alacağız. Hasatımızı aldıktan sonra süzme yapacağız, süzme balı var. Sonra karakovan balımız var, organik karakovan. Sonra petek balı yapacağız. Onları aldıktan sonra satışa sunacağız. Sattıktan sonra da yeniden petek yaptıktan sonra, arılara verdikten sonra yeni bir hasat daha yapacağız inşallah.